Şimdi ana akım medyanın sorunlarını biliyorsunuz, Hantal yapısı e, dolayısıyla epey bir zamandır zaten senden aynı o, o konuda e, aynı görüşteyiz. Ana akım e, medya misyonu büyük oranda aslında tamamladı. Fakat aralarında bazıları mesela İngiltere'de Guardian gazetesi, Financial Times bunlar e, birazcık daha halka ve değişik seslere sayfalarını açarak onlara tabii Telefonla büyük bir ihtimalle ulaşarak veya FaceTime ulaşarak ulaşarak e, böyle bir gazetecilik senin bahsettiğin anlamda bir gazetecilik yapıyorlar. Ama e, benim gördüğüm e, daha bağımsız, daha küçük e, üniteler burada e, daha başarılı olacaklar. Bak 11 Eylül olduğu zaman e, o blogdan al haberini onun üzerine e, yazmaya karar verdim o kitabı ben. o Ana akım medya Tamamen hükümetin sözcüsü duruma gelmişti. Ve hiçbir muhalif görüş çıkmıyordu. Fakat o arada bloglar çıktı. Ve bloglardan o, o hareketliliği, o dinamizmi yakalamıştım. Ve burada bir şey oluyor deyip o, o, o kitabı yazmıştım. Şimdi bugün de öyle. Yani oraya kaydı. Bu yeni platformlara kaydı. Daha küçük platformlara kaydı. Ve burada e, e, ve dikkat ediyorum insanlar bu platformlara çok güveniyorlar. Yani mutlaka e, ana akım ve o televizyonlardan haber almak e, noktasında değiller. Bunu bunu çok net gözlüyoruz. Çünkü özellikle Amerika o kadar polarize oldu ki, yani bu Trump döneminde o kadar kutuplaştı ki e, zaten herkes biliyor, ona yakın e, gazeteler veya ona yakın yayın organları işte onun doğrultusunda yayın yapıyorlar. Demokratlar ise orası ayrı bir konu aynı şekilde konuşuruz ama e, yani Sanders'i seçimin dışına atıp halbuki adamın bütün dediklerini e, işte hepsi ortaya çıktı sağlıkta olsun eğitimde olsun ama Demokratların kendisi adımı devre dışı bıraktılar. Dolayısıyla onların e, demokratlara yakın medya gruplarının da çok e, doğrusu harika bir destekçilik yaptıklarını ben düşünmüyorum. Onun için bu platformların, daha küçük platformların, medyascope gibi yapıların e, bu dönemde çok büyük bir işlevi var ve çok da onu iyi bir şekilde yerine getiriyorlar.